Aslında normal şartlarda tam şu anda yayını kapatmam gerekiyordu ama dün bir söz verdiğimi hatırladım. Dün bir draft atıp salmıştık. Yarın iki draft atarız demiştim. Devam. Devam abi. Yine yüksek rating yapıyoruz bu arada. Ne oynasak? 3-5-2 güzel değildi hatırlıyorum. 4-3-3 ne be abi? 4-3-3 mü oynasak bak? 4-3-3 hiç oynamadım. Oynadım mı hiç? Galiba oynamadım ya. Alalım hadi. Yüksek rating challenge. Best ile başladık. Gel bakayım Santrfor 98 falan şöyle. Aynen. Seni alalım. Pace'in daha yüksek. Sol kanat. Ronaldinho. Eto. Tamam. Barcelona'dan takım arkadaşı. Orta saha. KDB'nin yani gold gelmeseydin keşke. Şu an bunu almak zorundayız. Olası bir 99 KDB'nin önüne de geçiyoruz bunu alıp. Bu üzücü. Yapacak bir şey yok. Challenge challenge'dır abi. Orta saha niye böyle oldu? Cordoba güzel. Militao mu Shaw mu? Militao ya. Sol bek. Carlos geldi. Keşke Capdevila en yüksek olsaydı. Carlos'un bu kartı biraz bir tık yani. Ballack severiz. Gel. Tamam, stoperler, defans falan iyi gibi. Kaleye Rulli'yi mi alacağız? Bu bir kimya, bu da bir kimya. Rulli gelsin. Yedeklerden net olarak orta sahayı toplamamız lazım. Bize santrfor da lazım. Bize her şey lazımmış. Defans hariç. Jose Sá. Gel. Mbappe mi geliyor? Kim Min-jae seni almak isterdim de bu daha yüksek ya. Maalesef. Alacağız, oynatamayacağız. Devam. Orta sahalar hep düşük reyting geliyor. Ne iş? Baba Bernardo değil de ben Artean'ı almak istiyorum şu an mesela. Neyse Joker'imi burada kullanmayacağım. Devam. Nkunku güzel. Bu iyi işte bak. Seni bir attım reis.
Atal. Atal da oynar orta saha. Karta baksana. Tamam, bu da oynar. Gel baba. Kimya önemsiz, gel. Rosillion. Alo Bayram soru işareti. Dostum şu anda yüksek rating challenge yapıyoruz. En yüksek ne geldiyse onu almak zorundayım. Öyle bir şey yok. Rosilyon'u koyduk. Balak'tan daha yüksek. Oy. Dembelem dembelem. Gel. Gel. Sağlam. Corona. Yani orta sahayı sıfır kimyalardan kurduk. Hayırlı olsun. Oynarlar ama sıkıntı yok. Van Persie. Abi şu Capdevi'yi o kadar çok almak istiyorum ki ama. Van Persie'yi alsam kimin yerine oynayacak? Kimsenin yerine oynamayacak. Ben burada Joker hakkımı kullanmak istiyorum ve Capdevi'yi sol beke atıyorum. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Joker'imizi kullandık. O Salah gel. Kaç rating oldu? Bir yükseltelim bakalım. 93. Hala 93. KDB gel. Hala 93. Ah be abi. 94 yapamadık. Hocamızı seçelim. Joker hakkı nereden geldi? İçimden geldi. Yoktu. İçimden geldi yani. 13. 94 oldu mu? Dur. 94 olduysa hemen hemen şöyle tak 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 tak. Harbi oluyormuş. Tamam, yedek kalecisiz çıkalım, ne olacak? Bu arada şöyle bir bakıyorum kadroya. Güzel de oldu yani. Ben beğendim. Eto'yla Salah'ı yer değiştirdik. Yalnız finisher basılı. Bu biraz üzer. Tamam, artı bir şut gücü önemli değil. Eto'yla Salah'ı yer değiştirdik maç içinde. Nkunku'nun yeri güzel, Atal'ın güzel, Corona'nın güzel. Tamam, mis gibi kadro. Aynen, bir problem anında Dembele'yi falan atarız kaleye. Göbekte kal, arkaya koşu. Şimdi sana defansı dön vermeyeceğim. İçe kat et vereceğim ikinize de. Gir, arkaya koşu yap. İçe kat et, gir. Sana defansı dön vereceğim ama. Sol tarafa. Merkezi kapat dostum. Geride kal. Yok, geride kalma, sen atağa da çık.
Sana geride kal, merkezi kapat. Sana hiçbir şey vermiyor. Sen kanadı kapat. Salah dönmeyecek. Sen kanada gideceksin. 4-3-2-1 tarzı. Tamam. Capdevila dengeli kalsın. Bindirsin. Sen geride kal, bindir. Sağdan korner. Herkes kayıyor bizde. Nkunku kaysın ama. Soldan Capdevila güzel. Devam. Beğendim. Eto kötü mü? İzle. İzle başkan. Insigne'ye benzetiyorlar aynen. De bence çok benzemiyoruz ama. Şöyle bir yer değişikliği. Eto'ya ileride kal, tamam. Capdevila bırakmaz. Oyunun en iyi sol beki dostum bu. Bilgin olsun. Yoksa bilgin yok gibi duruyor. Muhammed Salah hop çekemedi topu. Yalnız 4-3-3 de harbi tam 4-3-2-1 tarzıymış. Pek bir farkı yok gibi duruyor şu an. Şu ana kadar. Tek farkı çok fazla kanatlara yayılıyor. O iki tane kanat. Ay, Van Dijk'ın var ya. Aklını aldık orada. Bacak arası cart curt da. Topu duruş neymiş ya? Dur bakayım. Baraja takıldık dostum. Kırmızı. Çıkmayacaksın değil mi? Bak. Bak ağır konuşurum. Umarım çıkmaz ha. Kaçtı. Eto bittim mi bitmedim mi göster oğlum herkese. Bitmedim dedi abi. Abi bitmedim ben. Harbi çıkıyormuş eleman, gördün mü? 0-0'da. Atamasak. Puh. Cez. Excellent. Rezil herif. Eylül'deyiz, Eylül'de. Oyun bitiyor. Rezil herif. Devam edelim. Kadroyu sevdim. Kadro iyi. Diziliş de fena değil. Dediğim gibi sadece biraz fazla kanatları açılıyorlar. Onun dışında iyi ya. Alabilir miyim topu ya? Heh. Dembelem. İyi gördü Salah. Elastiko gereksiz orada bir şut fake'i bitirirdi işi. Bu taktik bilmiyorum, genişliği biraz azaltıp aslında oynanabilir ha. Fena değil taktik.
Nice.
Bitmiş mi? Bir daha kötü desenize şu adama. Bir daha kötü desene. Bir daha yazsın Trivela. Abi Eto bitmiş ya.
Oradayız. Yine nefes aldırmıyoruz rakibe. Harika hücum. Tecatito. Evet. Olsun diyelim. Hoca ver. Hızlı başlayalım. Yakında Eto, yakında. İyisin. Girsin mi artık top? Heh. Tamamdır. Martial. Yine bir quit. Nefes aldırmadık. Geç bile kaldı. 98 Ödegaard mı, 97 Thiago mu? Hangi kanada lazımsa, sağ mı sol mu? Kanat derken orta sahanın sağına mı lazım, soluna mı? Biri sağ ayak, biri sol ayak. Yalnız 3 kişiye karşı oynayacağız. Gelin abi. Severiz, gel. Keyfe bakar mısın? Gecenin ikisi. Avrupa desen gecenin biri. Adamlar aynı evde mis gibi 3 kişi draft atıyorlar. Keyfin güzelliğine bir bak. Müthiş ya. Bassanıza biraz. Oğlum bunlar niye basmıyor? Deli mi bunlar? Tamam oğlum, en çok siz gol yemeyeceksiniz ya. Nkunku kayamıyor bu arada. Bu kartı geçen sefer de denemiştik. Bu kartı ayak dışı kayamıyor abi. Aha önümde kaldı. Gör onu. Dembele geç kaleci oğlum, aynen öyle. Garanti oyna. Madem şans topu önümüzde kalıyor, atalım yani. Her zaman kalmaz. Bak biri stoperde, bak izleyin. Aldı stoperi, stoperde bekliyor. Heh, şimdi geldi. Basın kardeşim, bir çalım malım atalım, keyif alalım şu oyundan. Futbol oynuyoruz ya. Nkunku. Kaleye baktı Nkunku. Of, ne diyorsun? Orta sahadan atıyorduk az kalsın abi. Biri kolu bıraktı şokta. Şu an sövüyorlar yanlarındaki arkadaşına. Ensesine bir tane yapıştırdı. Lan pas ver. Çalım deneme o kadar diye. Baskı baskı baskı. Nefes yok, nefes yok. Nefes aldırmak yok, bas. Aynen öyle. Hızlı switchler. Samuel. Ah be. Aç oyun oğlum. Capdevila. O da trivelaları özledi. O da özledi. Olmadı. İndir onu. Çok iyisin. Çok iyisin.
Hop çekti topu. Tak. Tek pas. Bir daha tek. Bir daha yolla. Abarttık. Yine baskı hızlı. At aşağı doğru. Nkunku çeksin topu. İki hareket. Hop bir elastiko. Dön abi. En aşağı şimdi. En aşağı. Nefes aldırmak yok rakibe. Aynen. At içeri şimdi. Bastın o hareketi. Attın golü. Elastiko üstü. Ters ayak fark etmez. Oradayım oradayım. Atal. Yeşil de ha. İyi giderdi o top. Tak. Bravo Salah. İyisin. Rozilyon'a bak. Buldu boşluğu koşuyor. Adamlar biraz üzülmüştür tabii. Şu an bir kritik yapıyorlar. Beyler ne oldu bize ya? Falan böyle kritikteler şu an. Samuel Eto'o direkleri kırdı. Oy. Kaçıncı maçtayız? İnanın bilmiyorum abi. Yok muydu be bir tane? Şöyle hafif açsaydınız kaleyi de atsaydım şunu uzaktan. Hoca. Yok mu penaltı? Rezilsin. BRK parmakları hazırlamıştı. Sağa yazacaktı tam. Abi sen adama bedava el verecektin ama adam gol sevinci yapınca sinirlenip adamı yenen adamsın. Aynen oyum dostum. Hoş geldin. Hafta sonu liginde rakibe tam bedava galibiyet verecektim ki dalga geçer gibi gol sevinci yaptı. Aynen o benim dostum. O video da sağlam izlendi ha. YouTube'da 5 milyona dayandı o video. Şaka maka izleniyor yani. Hala izleniyor. Of. Gol olsun be abi be. Of yeter. Heh. <laughs> Defansta da açık vermeye başladılar. Yeşil. Lan yeter lan. Girsin şu power shot'lar artık. Direkt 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 yeter be kardeşim. Yok 8 olmayacak. Beşiktaşlıyım ben. Atmam yok. Türk değiller bu arada. Kent falan diyor. Evet 3. maçmış. Son maça geçiyoruz.
Joga Bonito bak, tehlikeli bir isim. Sıkıntı çıkartabilir. Çok sıkıntı durum bak bu. Bak step over, step over, speed boost. Atıyor. Seviyor oraları. Bak reverse elastico stop arkasına. Tamam, bu adam biliyor. Güzel maç olacak. Sağlam bir maç sizleri bekliyor arkadaşlar. Katıl ekle, YouTube'a destek olalım. YouTube'a katıl eklememe sebebim katıla özel içerik çekemiyor olmam ya. Zaman yok katıla özel bir şeyler çekmeye. O yüzden ben de açmıyorum. Salah at şunu ya. Gözünü seveyim be oğlum. Atsa rahatlayacağız. 1-0. Adam iyi zaten belli. Darlayacak bizi maç boyu. Bak ilkinde attı, görüyor musun? İlkinde. Hayatta böyledir işte arkadaşlar. Hemen edebiyat yapalım mı? Sana bir şey diyeyim mi? Fena driblingdi. Güzel hücum ediyor. Savunması da iyi. Harbiden üst kalite maç ya. Eski Rivals kastığım günler geldi aklıma. Bu 4-3-3'te bu arada orta sahalar aşırı ileride kalıyor. Niyeyse çözemedim. Belki benim oyunculardan da kaynaklıdır. Savunma yaparken orta sahaları çok kullanamıyorum. 4-3-2-1'de biraz daha iyi o. Ama taktik iyi genel olarak. Yine biz baskılı oynadık. Herif çok pas yapıyor. Baksana 100 pas yapmış ya. Koş. Yetişti lan. Bu top nasıl geçti? İnan bilmiyorum, deneyesim geldi. Bana hep atıyorlar ya, ağlıyorum bu top nasıl geçer cartçut. Denedim geçti abi. Demek ki denemek gerekiyormuş. Oy. Adam da attı. Allah'tan üstüne vurdu. Hücum çok iyiydi.
Ama kalma önüne. Hayır hayır hayır. Şut mut attı herif. 3-4 kere önünde kaldı herhalde ya aynı pozisyonda. Oğlum adam çok seri dönebiliyor defansta. Bu ne ya? Nefes aldırmadı. Bravo Eto. Bitmedim dedi. Bitmedim. Buradayım dedi. Maç niye bu kadar stresli? Dedim ya adam iyi oynuyor baya. Uzun zamandır VL'ler de dahil denk geldiğim en iyi rakip olabilir. Hücumu da çok temiz, defansı da çok temiz adamın. Ciz. Vallahi rakip beni duyuyorsan ellerine kollarına sağlık, harika bir maç. İyiydi. Gio Lucas. İsimden belliydi ama bak Joga Bonito. Net belliydi yani. Gio Lucas 12.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hadi paket vakti haydi. İki nadir altın. İyi değil ama sanki kar yaparız gibi. Premium altın ver bakalım. Kar mı zarar mı? Adam sıralamada 172. E şey mi? Top 200 de miymiş adam? Dedim ya abi. Oynadığım en iyi rakiplerden biriydi. Evet 1 mi 2 mi chat sizdeyiz. Sen tapta var mısın? Yok ben kasmıyorum. İkiler ağırlıkta. Önce 2'den başlıyorum. Bakalım hangi taraf en yüksek reytingi açıyor. Evet ikiler ışık bile yakmadı abi. Üzgünüm ikiciler ama 82 ne? Galiba bir winledi. İki tane 82 var burada. Birciler ne açıyor? 81 gelirse feci zor olur yalnız. Aa, ışık yandı tamam. Birciler winledi. Tebrik ediyoruz bircileri. 84 ile Canales. Tebrikler birciler. Biz de zarar ettik bu arada. Canımız sağ olsun. Oyun bitiyor zaten. GG's.
I don't wanna get older unless you're by my shoulder now and again. Just like a roller coaster, my stomach's turning over, yeah.